Evet çocuklar, bugün yine bir sınav yapacağız. Umarım sen Skywishes yine ilk yani çalışmışsındır. Evet, çok çalıştım. Gerçekten çalıştım mı? Ha? Ha? Tabii ki de çalıştım. Bu sefer öğretmenin verdiklerini yaptım. Yoksa yapmadım mı? Bakmıyorsunuz diye yapmamıştım ve sınav olduğunu da bilmiyordum. Çok özür dilerim öğretmenim. Önemli değil. Benim de hatam var. Zaten hiç bakmıyorum diye yapmamış. Benim de hatam. Bir daha her şeye bakacağım. Tamam. Bana hatırlatın ama. Yapmadım yapmadım yok. Yapamadıysanız teneffüslerde yapın. Tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. Tamam. Şimdi kağıtları dağıtacağım. Bu da sana. Al bakalım. Kesin 100 olacağım. Ne iddiasına giriyorsun? Nesine? Çikolatasına. Tamam. Kaybedersen sen bana çikolata alacaksın. Ama kazanırsan sen bana alacaksın. Evet çocuklar. İyi başarılar. <laughs> Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, bunu çok iyi bileceğim. Aa, ben buna 10 artı 2'ye 20 de 10, 20 demiştim. 12 olacak. <laughs> Evet, bu da böyle. 5 kere 2 10. 6 kere 6 36. 6 kere 8 48. 7 kere 7 49. 6 kere 5 30. Evet 30. Kafam gitti be. Sonra son sorudayım. 5 dakika sonra. Çocuklar 5 dakikanız kaldı. Aslında 1 dakikanız kaldı. Üzgünüm. Hadi çabuk olun. Son sorudayım öğretmenim. 9 kere 9 81. 10 kere 10 100. Bitti. Benim de, benim de, benim de. Hepsini topluyorum çocuklar. Topladıktan sonra. Evet çocuklar, hepsini topladım. 2 hafta sonra bunların sonuçlarını açıklayacağım. Artık çıkabilirsiniz. Ay pardon çocuklar, daha 5 dakika daha var. Evet çocuklar, şimdi Türkçe kitaplarınızı açın. Peki öğretmenim. 2 hafta sonra. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Yani eğer bu videomuzu ve öbür videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın, beğenme tuşuna basın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.